Altyazı Eyvallah abi Eşlem abi Eşlim abi 딴데기 꺾어도 효율적 낮 Gelmeyin Sugar, sugar, sugar. Sugar Sugar Sugar. Arkada da gelenler var. var. Ε, γεια σας. Γεια σας. Ξεκινήσαμε... Καλώς ορίστε. Καλώς Ξεκινήσαμε από την Ελλάδα. 35 άτομα. Ότσους μπέσκησε. Είμαστε η συνέχιση της αποστολής που ήρθε από τη Θεσσαλονίκη πριν τρεις μέρες. Σε Λάνικταν ήτσι κοινόντζε για να μπει Για να μπορέσουμε να βάλουμε ένα λιθαράκι να βοηθήσουμε έστω να βγει ένας άνθρωπος βουτανός. e, bütün amacımız e, destek vermek ve e, yardımcı olmak. Bir canı kurtarmak için dahi olsa yardımcı olmak. Hepimiz akoba daha umudumuz var. Ve ve yine dışkula da pragmata. Ama ipame esto ki ne anatopu na vgalume. Ben ipakun ala temata tora fin stigmi. Tomonu bu ipakun sokun anatopi. Bütün amacımız ve hedefimiz. E, evet zor şartlar şartlar çok zor ama bütün amacımız ve hedefimiz bir insanı bile bir şey vatandaşınızı bile canlı çıkarmak. Burada aynı zamanda Avrupalı arkadaşlarımızla da birlikteyiz. bu aynı zamanda Avrupalı bir organizasyon. Kestoka Toka Kahramanmaraş Kahramanmaraş. <Sessizlik> e, işin adı filas bunu kafti etti. Kahraman şu önceki giden ekip de aynı şekilde e, bizim birlikte çalıştığımız ekip. Şimdi onlarla entegre olacağız ve onlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Liorasız. Da sebliroso otlimas te melos ti servolsa enas evropai. Bu şöyle biz e, bir Avrupa Birliği e, organizasyonunun üyesiyiz birçok <laughs> insanı e, Bütün amacımız e, arkadaşımın dediği gibi oradaki arkadaşlarımızla birlikte e, bir fazla canlıyı canını kurtarmak ve e, şeyden çıkarmak enkazdan çıkarmak. Kuzina <laughs> Faküto e, Biz kendi ekiplerimizle geldik ve kendi e, mutfaklarımız var. Kendi e, tedarikli geldik peristatik o travmatizm o ve asteniyas. Içer, ve e, ekipte e, tıp e, görevlileri de var. Bu konuda e, a, acil müdahale yapma şansımız olduğu durumlarda bunu yapabilmemiz için. <laughs>